Anne.
Ay hiçbir şey duymak istemiyorum. Biraz pozitife ihtiyacım var.
Anne Aslı yok.
Ne demek yok? Mehmet'i ara, Ziya'yı ara. Duymuyordur telefonunu.
Barış Aslı'yı kaçırmış anne.
Ne demek kaçırmış? Barış kim?
Ya hani hatırlıyor musun? Lisede Aslı'ya takık olan Barış işte.
O hastanede değil miydi? Ne zaman çıkmış? Ne diyorsun sen?
Çıkmış hastaneden. İşte Aslı'nın evine güvenlik...
Bir dakika. Ne güvenliği? Ne kaçırması? Ay ne diyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum. Doğru dürüst anlat şunu.
Anne güvenlikmiş işte. Hatice ile o nişanlanacağı gün Aslı'nın odasına girmiş, üstüne yürümüş. Aslı tedirgin oldu. Sonra da biz araştırmaya başladık.
Ha, araştırmaya başladınız bir de. Kızım siz geri zekalı mısınız? Siz geri zekalı mısınız? Benim nasıl haberim olmaz bundan?
Ya Mehmet'in başına bir şey gelir diye Aslı söylememizi istemedi kimseye. O yüzden anlatamadık kimseye.
Ha Mehmet'in de haberi yok yani. Ha, ben gerçekten delireceğim. Keti, yürü gidiyoruz.
Efendim Alanur Hanım.
Eve kim gelirse bana bildiriyorsun. Komşu olur, kurye olur, hepsi hadi.
Kesin kötü bir şey olmuş.
Ben de ne olup bittiğini bilmiyorum Murat Bey. Apar topar alıp götürmüşler Nevzat'ı. Lütfen ilgilenin. Yani hiçbir masraftan kaçınmayın. Gerekirse bir avukat ordusu yığın oraya. Hiçbir suçu yokken kardeşimi tutamazlar orada.
O kadın evden çıkar çıkmaz haberim olacak kesik. Tamam. Hadi. Nereye gidiyoruz Mehmet'im?
Bilmiyorum Mahmut. Bulamıyorum. Hadi Metin, hadi, hadi. Metin bir şeyler buldum de.
Doğru hatırlamışsın. Karavanı tespit ettik. Barış'a ait. Otobandan Kilyos yoluna, oradan da ormana sapmışlar.
Tamam, ben hemen oraya gidiyorum o zaman, tamam.
Ben ekiplerin bir kısmını oraya yönlendirdim. Bir kısmını da Barış'ın gidebileceği diğer yerlere. Aslı'nın annesi de aramış polisi. Bizim çocukları eve gönderiyorum. Belki oradan da işimize yarayacak bir şey çıkar ha.
Tamam Metin, sağ ol.
Mehmet, sakın bir delilik yapayım deme. Ekiplerle birlikte hareket et.
Geberteceğim o iti.
Sevgilim, bak nereye geldik. Hadi.
İşte geldik. Nasıl? Beğendin mi?
Manyaksın sen.
Sen ve ben. Çok güzel olacak. Çok.
Bırak. Bırak! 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 Bırak!
Alışacaksın Aslı. Bize alışacaksın sen de. Çok mutlu olacağız. Sadece sen ve ben.
Avukatla konuştum. Birkaç saate ne olduğu ortaya çıkarmış. Sen niye bu kadar sessizsin? Yoksa bir şey mi biliyorsun? Ama bu böyle olmaz ki çocuk gibi. Konuşmayacak mısın benimle? Bir geliyorsun bir gidiyorsun. Anlatmayacak mısın yani? Bak, kardeşimin bize ihtiyacı var. Yapma böyle. Yoksa sormaz mı Ziya eniştem mi beni çıkardı diye?
Sormaz Seher. Sormaz.
Ne demek sormaz? Bu aile hiç mi umurunda değil senin?
Çok umurumda. Özellikle çocuklarım. Şu ana kadar bir şey demediysem onların sayesindedir.
Bu ne böyle?
Allah'ım sen koru ya Rabbim, kıyamet geliyor.
Nerede o kadın?
Kim?
Nerede o kadın?
Alanur Hanım.
Artık yeter. Bu işte de parmağın olduğunu biliyorum.
Ne oluyor ya?
Bu kadın hangi yüzle geliyor buraya?
Siz haddinizi iyice aştınız.
Ha, haddimi aştım öyle mi? Öyle mi? Haddimi aştım ha?
Anne! Ha? Haddini mi aşıyorum? Ne yapıyorsun?
Ha?
Anne!
Alanur! Alanur dur, ne yapıyorsun?
Böyle istediğiniz zaman bu eve gelip istediğinizi yapamazsınız. Ziya lütfen bir şey söyler misin?
Öyle mi?
Öyle bir yaparım ki o kuklalarının tek tek hepsinin ipliğini pazara çıkaracağım.
Alanur!
Benim sinirden elim ayağım titriyor.
Alanur, bir anlatır mısın bana ne olduğunu?
Ne olduğunu bu sefer karın anlatacak. Bu sefer anlatacak.
Anne, anne lütfen artık biraz sakin olur musun?
Alanur, gel istersen baş başa konuşalım.
Baba ne konuşacaksanız burada konuşun.
Bu sefer kimi kullandın? Hatice olmaz, onu daha önce kullanmıştım. Mina olmaz, Mina çok saf. Kimi buldun bu sefer? Barış'ı mı? Barış'ı mı buldun?
Derdiniz nedir sizin? Ya açık açık konuşun ya da defolup gidin evimden.
Barış'la ne ilgisi var? Anlatır mısınız bana bunu?
Ziya Bey, Barış Aslı'yı kaçırmış. Bulamıyoruz Aslı'yı, yok.
Ne?